Selamun aleyküm Instagram. Şimdi son dönemde bazı şikayetlerim var. Şimdi dark mode getirdin, karanlık görünüm he. İyi güzel ama bu draftlarda, draftın Türkçesini eskiz mi? Yok olmaz. Ya içine video kaydediyoruz ya.
Kusura bakmayın, ciğerime sinek kaçtı. Gerçekten bu yaşandı oldu. Bunu yaşayınca başka bir insana dönüştü. Kusuruma bakmasın kimse. Ne diyorduk? Ses görüntü senkronizasyonu abi. Ayma yapıyor. Mesela videoyu çektik bitirdik. Tamam güzel. Ertesi gün ben buna bir bakım kontrol edeyim. O zaman yayınlar. Ertesi gün bakıyor, seri diziyorum videolara. Birinciye bak, ses görüntü kayıyor. İkinciye bakıyor, daha kötü kayıyor. Üçüncüye bak, kardeş bunu yazdım, Instagram'a yazdım. Kardeş dedim bunu çözün. Cevap da gelmiyor. Şimdi parayı döndürmüyoruz ya. Ne oluyor kardeş? Ama ayıp edin, reklamı izliyor. Reklamına bak. Ben yoksa nereden bileyim C Z N'yi? Reklam reklam. Biz bunları izliyoruz. Sen bize yardımcı olmuyorsun. Kardeş on beş bin takipçim yok diye mi böyle yapıyorsun? Aşk olsun. Aşk olsun Instagram. Beni üzüyorsun bak. Giderim başka yere giderim. Twitter'a giderim.
Alo, buyur canım. Instagram, Google. Ha ya yapma. Hepsi bizde. Böyle haber almadık ama. Bakma sen sağa sola. WhatsApp aldık, sen de alırsın. Yılışma.
Alo.
Buyur Facebook. Zuckerberg bilgini alırım. O Instagram ne?
Değil efendim.
Kimle görüşüyorum? MySpace biz aldık burayı.
Merhabalar. Buyur abi.
Şimdi abi benim bin tane takipçim var, sürekli düşüyor ama. Yuvarlak rakam bin. Şimdi ben bunu nasıl katlayabilirim? Kadar olsun. bir milyon olsun. Hazır mıyım? Haz, hazır. Ne yapmak gerekiyor ki abi? Ha, yok ya, öyle şeyler mi oluyor? O kadar para dönüyor yani. Vay anasını. Burada mı da YouTube'da daha mı farklı oluyor? İyi günler YouTube. Merhaba. Şimdi biliyorsun önce oraya koyuyoruz, sonra oraya koyuyoruz. Ee, ben beyin envanterinden arıyorum. İsmim Şaheser. Kusura bakmayın, sırtım vurdu. Çıkıntı kemik var. Vurduk, patlattık galiba bu sefer. Kemik patlar mıydı sen? Nereye patlar? Patlattık. Efendim patlattık. Alo.
İyi günler abi. Şimdi demin güzel bir konudan bahsediyordun sen. Seninle böyle forum gibi bir şey başlatalım diyoruz. Instagram sorunları, YouTube çünkü artık biliyorsun. Buradan dönüyor işler. Vallahi haklısın abi. Ben şimdi aylık sabit maaş S G K falan alabilir miyim? Vallahi S G K yaptıramam. Çünkü biz yasa dışıyız. Ayıptır söylemesi. Ayıp değil, suçtu. Hemen tevkife. Baş üstüne abi. Sen kimsin ya? Tevkif uzmanıyım. Ben meslek grubu yok. Doğru değil mi? Yanlış. Bilemedim ben şimdi. Gerçekleri sorguluyorum İdris.
Sorguluyorsan doğru yoldasın.
Bilemiyorum İdris. Bilemiyorum. Selamünaleyküm, ben Simtel İsmail. Simtel. Şimdi biz eskiden biliyorum yaşayan markalar iflas etmiş falan da olabilir. Aslında sadece uykuya mı geçiyor, ne oluyor? Onlara tekrar çalışır hale getiriyoruz. Çok da dua aldık ya. Bakmayın, markaya gönülden mamur çok insan var. Ben kendim iki bin altı yılından beri YouTube'cuyum. Profesyonel. İlk biz başlattık bunu. Eskiden dokuz yüz at işi yapıyordum. Ondan da epey para kırdım. Çok ünlü sanatçıların menajeriyim aynı zamanda. Kendi danslarım var. Değişik. Şimdi burada yapamam. Kafes dansı benim. Ben ilk ünlüleri benzerleri yarışmasıyla meşhur oldum. doksan iki yılında Fenerbahçeli futbolcu Müjdat. Benim benzer oldu. yedi sene matbaada çalıştım. doksan dokuzda yurt dışına çıktım. Kaçtım da aslında. Burada bir olaya karıştık. Gizlice kaçtık. Sıvıştık. T G R T'nin açılmasıyla birlikte bana da moral geldi. Yurda döndüm. Sandviççi açtık. Atatürk Bulvarı'nda. Zenginleri zehirledim. Ayrıca yine sinir gazı verip şantaj yaptığım ünlüler oldu. Olimpiyatlara katıldım. Kış olimpiyat. Kategorisiz katıldım ya izleyici olarak. Tabii canım. <clears throat> Ne işim olur spor? Biz alemciyiz. Akşam pavyon, gece kulübü, night kulüp, vur patla, çal oyunu. Ahlaksızlık yapıyorsun.